doksanlı yıllara gidiyoruz. Bu kez karşımızda Depeche Mode var. Enjoy the Silence diyecek bizlere. Anılarımızı canlandıracak.
All I ever wanted, all I ever needed is here in my arms. Words are very unnecessary, they can only do harm.
Bayanlar baylar, rock and roll, oh yes baby. <laughs> Otoyolda gidiyoruz şu anda. Ne yaptığımız belli değil, her zaman olduğu gibi güzel bir şarkı dinleyeceğiz. Yes bizlerle birlikte Owner of a Lonely Heart diyecek bizlere. Hep beraber izleyelim. Pazar günündeyiz. Pazarda bizle beraber Taylor Dayne bizlerle beraber olacak. Don't Rush Me diyecek bizlere. Yes baby.
Don't rush me, I made that mistake before. Don't rush me.
Bu beldeye uzun yıllardan beri geliyoruz ve şimdi sizlerle birlikte burada güzel bir şarkı dinleyeceğiz. Nereye bakıyor kamera bilmiyorum ama Nat King Cole bizlerle birlikte olacak.
Roll out those lazy, hazy, crazy days of summer. Those days of soda and pretzels and beer.
Bu kez The Beach Boys bizlerle birlikte. Surf üzerine yazdığı şarkılardan biliyoruz onları. O zaman Surfing U S A gelsin, hep beraber izleyelim.
Everybody's gone surfing, surfing U S A. Everybody's gone surfing, surfing U S A.
Şimdi bin dokuz yüz yetmişli yıllara gidiyoruz. Jack Jones bizlerle birlikte olacak. Love Boat diyecek bizlere.
The love boat. Soon we'll be making another run. The love boat promises.